Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gene yanımda Sait var.
Hoparlörü tam kapatmıyoruz. Ya keşke kırmızı çok olsaydı.
Sait. Tamam.
Ya kır... Hatta seni de ararım.
Arkadaşlar.
Seni de ararım bari. Bari kötü diye gözüküyor.
Neresi kötü gözüksün Sait? Bir de
Yani yakışmadı.
aman tam sen oynarken
Fabrikalarda domates ne arar?
fabrikalarda değil. Karanlık fabrika. Fabrikalarda ne?
Gerçek hayatmış gibi söylüyorum. Sanki karanlık olsa ekran tam karanlık olurdu.
Biz mi adını karanlık fabrika koyduk? Oyunun yapımcısı koymuş.
Biliyoruz. Az küçük go do di do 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 do.
Cibba hayır.
Arkadaşlar yakında ay savaşına da geleceğiz.
Arkadaşlar Among Us videoları da atacağız.
Evet.
Şimdi atmıyoruz, neden bilmiyorum. <laughs> Sesini kapattık. Çünkü bizim sesimiz gelmiyordu. İlk oynadığımız gibi yaptım.
Evet.
Onda da böyle diyordum. Sesimizi kapattık arkadaşlar çünkü sesimiz gelmiyordu.
Lan tipe bak.
Sen görmedin mi?
Bunlarla bunların hiçbir fikrim yok. Onları hiç bilmiyorum.
Bunlar bomba değil miydi? Patladı çünkü bomba.
He doğru hatırladım hatırladım.
Kullanmaları bilmemiş gibi yapar. <laughs> Siz biliyoruz ki neden bilmemiş gibi yapar. Ana kareyi gördüm.
Bence baştan çekerim.
Neden? Arkadaşlar ya.
E sen de önceki, öncekinde öyle yaptın.
Arkadaşlar bu sefer hıp hızlı gidiyorum yani. Yine hıp hızlı gidiyorum derken.
Sanki şimşek hızındayız.
Yani bu sefer hiç ölmüyoruz yani. Bir de hemen geçiyoruz.
Yok, örmek nedir kaybetmek.
Çünkü şeyleri, çünkü şeyleri kapatmadık ya. Yani şeyleri kapatmadan oynadık.
Bari bir sesini veririm.
Ah.
Ana zaten verilmiş.
He, biz tabletten sesini kısmıştık. Tövbe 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 tövbe.
Ha, anladım anladım galiba. Ama galiba dedim. Muhteşem anlamışsın falan yapma.
Öf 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 öf.
Kaçıncı level? otuz beş. Allah pardon. otuz beşinci level.
Arkadaşlar gördünüz mü aşağıda Abongunç var. Yani yakında Abongunç videoları da çekeceğiz.
Neredeydi şey ses ayarlar? Ha.
Biz tabletten kısmıştık. Öyle diye hatırlıyorum.
Şimdi geliyor mu? Ha.
Lan çok ses. Hadi yine bağırırım.
Ne çok sesi ya.
Evet. Keşke mikrofon olsa.
Zaten.
De. Evet arkadaşlar, benim bir tane e, ben bir tane resim çizdim. Size de yakında onu gösteririm.
Arkadaşlar artık yüzümüzü göstermek istiyorum.
Evet.
Gösterelim ya. Gösterelim gösterelim. Şu alta koyarız.
Bence de artık gösteririm. O kadar da.
Zızgak.
Arkadaşlar yorumlara artık lütfen şey yazın. E, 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 yüz, yüzünü merak ediyorum. Lütfen artık yüzünü koy.
Yüzünüzü gösterin de.
Evet. Hiç yüzümüzü göstermiyoruz. Siz de hani çok merak ediyorsunuzdur.
Ya belki hiç kimse merak etmiyorsa.
He Zeynep.
Ya.
Ama bir tane videoda da e, şey yazmışlar.
Bir şey denir.
Arkadaşlar bir tane video var. E, ismini e, ismini ismini bilmiyorum.
<laughs>
Bizim eskiden e, ismini unuttum işte. E, e, bizim eskiden izlediğimiz bir video. Tövbe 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 tövbe. Ben de niye tövbe tövbe diyorum ki?
Cidden niye? Tam bu video bittikten sonra söyle.
<laughs> Allah.
Ya.
Ayazın yine donarım tar.
Kardeşim.
Siyah Ferrari yırtık yırtık ar.
Ha.
Acanları, evimde kalanları soldum yine erzakla beni deli kadın.
Sait sessiz olur musun? Enes Batur'un kanalına like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Bir ona bin beş yüz like atın.
Hayır, abone daha da önemli Sait. Tamam hadi artık geçiyorum.
Oo, Zeynep Hanım.
E ben iki saattir bilerek geçmedim ki.
Oğlum. Videoyu uzun sürdürdün.
Şşş, ya bilerek değil arkadaşlar. Yani videoyu uzun sürdürmek için böyle bir amaçlarımız yok yani.
Evet. Ama ses mis gibi ses kebap. Arka, arkadan niye dumanlar çıkıyor? Bir de niye
E fabrika değil mi saydı burası?
yangın yanıyor? Oğlum bir bomba patladı ara kıpırdamıyorsunuz ya. Ne biçim araçlarsınız. Bak bir daha.
Aa, ama ben bir şey yapmak istiyorum. Çünkü burada bir tane görev vardı. Ama belki de olduğu için olmayabilir yani. Umarım olur.
Bu birinci örme.
Evet,
Bu ikinci örme.
anladım anladım.
Bu üçüncü örme. Tövbe tövbe. Allah'ım bu çocuk çıldırmaz. Aa, burada bir tane görev var.
Her işte onu yapmak için.
Hatırlıyorum.
Anladım anladım arkadaşlar anladım.
Aa.
Bakın. Hı. Ya yapamıyorum. Ha. Anladım anladım bakın şimdi. Önceden de anladım anladım dedim. Hmm. Ha. Ho. Hi. Bir tane şarkı Hmm.
Evet.
Ho.
Hi hi ho ha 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 ha. Lan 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 abi abi abi.
Geçemedim. <laughs> Ne yaptım benim için geçtim.
Sakın kaybetme. Sakın. Birazcık parmağımız gerekiyordu. Allah'ım.
Ben arkaya gittim ama. Arkadaşlar bir şey yapmaya çalışıyorum. Bundan sonra zaten sıra sette. Tamam.
Bir tane görev var. Onu yapıyoruz. Bizim bir tane videosunu izlediğimiz zaman söylemeyeceğim.
Öf ya. Ne biçim çakırıyorsun? Zeynep de yine konuşmuyor.
Ha pardon. Konsantre olmuşum bana. Arkadaşlar hadi bu son. Bunu da yapamazsam. Vereyim mi acaba?
Ver.
Yorumlara devam Zeynep Sait yazar mısınız? Ne olur arkadaşlar.
Ne biçim konuştun? Gong gong gong. Aslında öyle dedim. Gonga gonga.
Aa, hasar yedim. Öldü bakayım beni. Bak ben arkadaşlar ben bir fake buldum. Dın dın dın. Dın dın dın. Şu anda biz kayıtta mıyız? Helan kayıttaymışız.
Abi abi abi. Lan ya abi be.
Arkadaşlar.
Bak bunu da yapamazsan sıra.
Arkadaşlar bu da son hakkım olsun.
İşte bu ara bayan gibi geçiyor.
Sessiz ol. Arkadaşlar birazcık konuşmayacağız da.
Kon. Lan abi abi be.
Ya! Arkadaşlar yapıyordum. Ya hadi yemin ederim bu son.
İnanmıyorum. Çünkü sabahtandır öyle diyorsun.
Aa dur. Umarım şu anda
Yok.
ne diyordu ki hiç bakmadım.
Evet. Haydi. Gunga gunga gunga.
Al Sait. Sen yapmaya çalış. Arkadaşlar görevimi size göstereyim. Ha işte ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Hayır belli değildi ama ben. O sırada ben de birazcık red toplayayım.
O yüzde yüz.
Ama sadece bir kere öldüm işte. Bunu başarmışım birazcık. Sait.
Lan abi.
<gasps> En zor.
Zor ver.
Ben bunu geçmiştim ama yani şimdi de geçebilirim. Yani kolay bir şey.
Evet devam. Hadi. Yıldızları boş verelim değil mi?
Arkadaşlar siz hepsini böyle bizim gibi tam yapmadıysanız yıldızlar asla boş vermeyin. Ben
Dın dın. Lan abi. Arkadaşlar yorum.
Enes Batur takip et. Fare baka girdi arkadaşlar. Ben de lan minnacık fare gibi kocaman oldu.
Hop.
Ben geçebilirim ha
Abi. Al geç.
diye düşünüyorum yani.
Ya ama ben de bir keresinde geçiyordum ama Mar Red Ball kırmızı çok.
Bak Allah'tan bu da şey he. İyi ki de domates top yani yükseğe zıplıyor bak.
Aa evet.
İyi ki oyunun başında değiştirmemişiz yani. Eğer oyunun başında değiştirseydik. Olsun, sıkıntı yok. Lan! <laughs> Sayıda bakıyordum, pardon arkadaşlar.
Abi abi. Allah'ım.
Sessiz ol. Sessiz ol. Ses olmasa tabii.
E burası sessizlik videosu mu? Sessizlik. Yıldızı boş ver.
Bekle hemen ilk önce bir checkpoint alalım arkadaşlar.
One checkpointsiz olmaz. Lan parayı da boş ver ya.
Yüz bir.
Bir cana getirdin al bilerek ya.
Ya Sait ne yapıyorsun, ne ne?
Kendin bilerek öldürdün bir canı.
E ben sana kendim bilerek öldürdüm mü diye mi sordum? otuz ikiye kadar oynayacağım, ondan sonra bitiriyoruz videoyu. Hayır otuz bir, evet. Ben bir puan fazla sanki. Ama yıldızlar önemseme.
Zaten bak. Tekrar geri buraya geri putucu gideceğim en eğlenceli. Ya bir dur. Niye kıyafetimi sürüyor?
<laughs> Köpek halde.
Ya dur. Aa en zor.
En kolay. En kolay yer arkadaşlar.
Lan. Ama bu hep bir
He ya, bende de böyle oldu Sait, biliyorum.
al bir sen yap.
Bak sessiz olunca nasıl yapıyor?
Nasıl? O ağzımdan yum. <laughs>
Bak sana baktım öldüm ya. Allah. Pardon çok gittim. Kendimi aşağı atacağım şimdi.
Lan ama. Daha aşağı düşmüyorum direkt. Hayır.
Ben de buradan nefret ediyorum. Çık. Evet, üç ya. Lan.
İstersen ben geçeyim.
Hmm. Bekle. Al sen.
Dedim işte sessiz onca yapıyor.
<laughs>
Sessiz onca yapıyor zaten.
Evet.
Öyle nedir? Hadi. Ağzımı sildi ya.
<laughs>
Biraz daha kolay arkadaşlar.
Evet. Evet, tipe bak ya. Tipe bak ya.
<laughs>
Çok <laughs> tatlı değil mi?
Ya.
Evet. Ağzından kanlar akmarak. Ben de neler neler uyudum.
Hayır.
Allah'ım Allah'ım.
Ha kırkıncı level. kırk biri de bana veriyor, ha söyleyeyim.
Yes.
Beklemezsen bir checkpoint aldırtayım.
Lan oyunumu checkpoint aranır. Tövbe. Lan tövbe tövbe.
Alayım mı almayacağım.
Hayır. Hayır. Allah'ım. Oh ya ne bakıyorsun ya? Ne bakıyorsun ya? Oh.
Oh, iyi ki geri gidemiyoruz diye gerçekten. Zıgak.
Daha iyi, evet. Bongo. Bakın ben eskiden böyle konuşuyordum. Abdurrahman dedim ki Abdurrahman hadi yine bir şeyler uydurarım. Hani konu kabal mafya.
Babiş babiş kavurma.
Mafya. Bosfor.
Dun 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 aman.
Kare.
Hey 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 hey. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz.
Hayır, hayır, hayır ya.
Ha.
Aşırı kısa. Ama çok lütfen abi.
Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz.
Hayır, hayır, hayır. Ya.
Devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı tuşuna basın.
Lütfen. Lütfen.
Haydi görüşürüz, eyvallah.
Lütfen. Lütfen.